Luna'nın ineklere karşı tepkisini çekmek istedim. Görünce ne yapacak diye. Babasının kızı mı diye. Luna. Luna. Kim kız? Tut, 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 tut. Tut. Kim onu? Ben gazlamadım sürece gitmedi, gördünüz. Git kızım hadi. Gel. Gitti. <laughs> Kızım kaç kaç. <laughs> Aferin güzelime. Yani gazlarsam gidiyor. Gazlamazsam bakmazsa. Aferin. Kim oğlum? Kim oğlum? Tut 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 tut. Kızım. Tut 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 tut. Tut. Aferin kızım. Tut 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 tut. Aferin kızım. Tut tut tut. Paşa. <laughs> Aferin anneciğim. Hadi gel. Şuradan çıkacak. Aferin kızım. Aferin anneciğim. Luna babasının kızı ama daha eğitimli şekilde. Babası birazcık kontrolsüz bir güce sahipti. Luna'mız. Evet, şu an kakasını yapıyor. Paşa da bayağı kokulandı. O da yapacak kakasını. Evet. Evet, şu an iki tane kaka manzarası. <laughs> Şöyle daha taş çekeyim. Bitti mi anneciğim? Bitti mi Luna? Şu dikenliklerin içinde, bunları daha önce gördünüz mü bilmiyorum. Şöyle. Bunların içinde çok kertenkele falan oluyor. Bizim Miço vardı eskiden. Amerikan Cooker'ım. Yani aslında Amerikan Cooker değil. Yani genellikle insanların bildiği cins o. Miço İngiliz İspanyol Cooker'ıydı. Amerikan Cooker'ların burunları küt oluyor. Bacakları paçalı oluyor. İşte bir de, ay, paçasız oluyor. Kulakları uzun oluyor. Miço'nun burnu uzundu. İngiliz burnu. <laughs> Ve bacakları da paçalıydı. O yüzden Miço'nun ırkı İngiliz İspanyoldu. Ve o gerçekten çok güzel kertenkele yakalıyordu yani. Bir kertenkele bir deliğe girsin, saatlerce başında bekleyebilir. <laughs> Hatta bir kere öyle oldu. Ben e, sabah yedirmiştim Miço'yu. Eve girdim, çocuk duruyordu o. Hadi gel. Gece almayacağız bugün. Sabah yedirmiştim Miço'yu. Eve girdim ve akşamüstü işte saat beş gibi falan çıktım. Bir baktım hala orada bekliyor. Bekliyor yani, çok sapık bir şeydi. Zaten biliyorsunuz o cins köpekler finoluktan çok av köpeği tarzında kuşçu. Yani fare mare gördüğü zaman özellikle bekliyordu. Çekil o. Paşanın kulağı bugün daha iyi.
Evet. Aferin. Bugün hava bayağı ısındı. Ben de üstüme trench coat tarzı bir şey giydim. Yani normalde çok kalın bir mont giyiyordum. Ama bugün gayet güzel bir hava var. Köpeklerin tasmalarını çıkarttım. Çünkü tasma kaşındırıyor. Böyle çözükken böyle zaten sözümü dinliyorlar yani. Gerek yok. Değil mi kuşum? Aferin kuşum. Dediğimi yapmadım arkadaşlar. Luna'yı birazcık aç bırakacaktım ama bırakmadım. <laughs> Neden bilmiyorum. Kıyamadım. Yani ben bunları hiç öyle büyütmedim ve bunların boyları bence gayet iyi. Paşa bana altı aylıkken geldi. Luna doğduğundan beri bende. Lazy yirmi günlükken geldi. Yani gerek yok. Öyle düşünüyorum. Ne kadar büyüyorsa o kadar büyüsün. Şimdi boyu azıcık küçük kaldı diye bu köpek gençlik hastalığını atlatmış bir köpek yani. Boyu azıcık kısa kaldı diye ben bunu zaten vermem. Zaten biliyorsunuz annesi kollarımda öldü. Lena. O yüzden bırakamam yani. Babası Mali. O şekilde. Bu köpek isterse sakat kalsın. İsterse böyle gözü kör olsun, kulağı duymasın. İsterse sözümü dinlemesin. Yine de vermem. Çünkü zaten ben onun gerçekten kendi annesinden çok beni gördü. Yani çok kötü zor günler atlattı. Ölümlerden döndü. Yani ben onun gerçekten annesiyim. O zaten bir yere gider giderken dönüp dönüp bakar. Geliyor mu gelmiyor mu? Bakın şu anda bile. Şu an beni izliyor. Gidiyor. Yine beni izliyor. Tek ıslığımla geri döner. Yanıma gelir. Paşa da öyle dinler sözümü. Neyse arkadaşlar, bugünlük burada kapatalım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.